Umut.
Nasılsın?
Fena değil. Sen nasılsın?
Yani seni görsem daha iyi olacağım. Açılışta görüşürüz diye düşünmüştüm ama olmadı herhalde. Bir sorun yok değil mi? Merak ettim.
Merak etme. Bir şey olmadı. Sadece çok sosyalleşecek bir halim yok. Ama toparlayacağım.
Nursema, izin ver yanında olayım. Beraber saralım yaralarını.
Umut, çok teşekkür ederim. Ben de seninle çok görüşmek istiyorum. Hep seninle konuşacağımız şeyleri hayal ediyorum. Ama ben bu haldeyken görüşmemiz yakışık almaz.
Ne varmış halinde?
Evliyim ben hala.
Ya Nursema şöyle söyleyip durma Allah aşkına, ne evliliği? Böyle evlilik mi olur?
Olmaz. Biliyorum. Ama boşanma davası sonuçlanana kadar görüşemeyiz. Ben o pis insanları haklı çıkarmak istemiyorum.
Haklısın. Peki kimse görmeden...
Umut, lütfen yapma. Bak benim için de çok zor. Ama ben boşanana kadar görüşmeyelim, konuşmayalım. Ve hatta mesajlaşmayalım bile. İstemediğim için değil biliyorsun. Ama ne olur anla beni.
Anlıyorum. Nursema, ben seni hep bekledim. Her zaman da beklerim. Eğer sen kendini böyle rahat hissedeceksen tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ama seni çok özlüyorum. Bunu bil.
Ben de sen bu hayatta bana tek iyi gelen şeysin.
Seni çok seviyorum. Bunu sakın unutma.
Ben de.
Haber bekliyorum senden.
Tamam. Allah'a emanet ol.
Sen de.